Yepyeni bir PUBG videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Karakin'le mücadele vereceğim. Oo, adam var. Benden önce inecek. Hemen silah yok mu ya? Abi çıka çıka mini çıktı ya. AK iyi oldu. Şu duvarın arkasında. <clears throat> Hamlesini bekleyeceğim. Bayağı vurdu be. Headshot vurdu direkt adam ya. Zıplaması bence ona bu fight'ı kaybettirdi. Zıplamasaydı. Aslında zıplamasaydı daha da çabuk ölebilirdi ya. Abi adam ne toplamış ya. Bende çanta mı yok? Bunda da yok. Şu 21 mermiyi alabiliyor muyuz? Şunu atalım. Evet, alandayız. Şu ilerideki evlere geçeceğim. Orayı lootlayacağım. Yani zor da olsa o adamı almayı başardık. <clears throat> Ama o sadece bir başlangıçtı. İyi oyuncuymuş bu arada. Yani zıplamasına rağmen direkt headshot vurdu adam. Artık kader mi, şans mı orasını bilemem. Ama bu kadarcık mı vardı ya? Yapışkan bomba alamıyoruz. Bir tane var zaten.
Vallahi son anda ayak sesini duydum ha. Bir tane headshot yedi benden. Biraz canını zor toplar. Ya ama çıkmak zorundasın yani. Böyle ateş ettin, sonrası yok mu? Hadi hadi, yırtıcılar gelecek şimdi, hadi. Yok, o hatayı yapmayacağım. Bir daha dalmayacağım yani saklanan adama. Hiç bombam yok yani, flash'ım, sisim bir şeyim olsa. Abi ne yaptın, korkudan oyundan mı çıktın? Oğlum bu kaçmış mı? O bomba nasıl isabet etmedi sana ya? Allah Allah, yanında patladı. Ya şu tepeyi patlatırım da sonrasında çıkışında zorlanır mıyız? Ya çok da bir şeye ihtiyacım yok aslında, gerek yok ya. Ama yapacağım. Yok. Hem mesafe çok uzak hem adam çok hareketli. Buradan beklentim ne? Bir SLR olabilir. M4 dönebiliriz aslında M4'e ya. Ve gerek yok ya. AK gayet iyi. Namlu ucu gördüm sanki. Evet. Başka yapışkan bombamız var mı? Yok.
Ah, alanı yine bize çekti. Bak şimdi çok tehlikeli oldu oyun. Şimdi oyun bayağı tehlikeli oldu. Şimdi tepede bir kişi vardı. Hala orada. Çok uzak ya. Ha, oradan bana sıkıyor. Bir tane daha yese ölecekti ya. 3 tane yedi. Dördüncüyü atamadım. Hadikan'ın olduğu yer de çok tehlikeli ya. Oyunda 15 kişi kaldık. Artık hata yapma lüksümüz yok. Şimdi bu evlerde kesin 1-2 kişi yatıyordur. Diğerleri de tepelerden mepelerden bir yerlerden gelecekler. Şimdi bizim için şu kıyı kesimi daha güvenli ama bu evlerin oradan nasıl geçeceğiz? Şimdilik biraz bekleyelim ya, alanda bizdeyken. Daha çok şu arka tarafımı kontrol edeceğim. Bu tarafından gelen olmasın da. Diğer tarafı bir şekilde hallederiz. Bak gördün mü? Fare gibi kaçıyor bak. Evet demiştim, tepelerden gelecekler. İki kişi gördüm şu ana kadar. İlki HS gitti ama ikinciyi yeseydi belki düşürürdüm onu. Yok. Şu adamı darlayacak birazdan. Onu niye fark etmedi acaba ya? Abi Karakin'de çok kill almanın peşinde değilim açıkçası.
Hani çok öyle aşırı kill aldığım oyunlarda geçmiyor. Geçenki Karakin galibiyetimde 7 killim vardı. Şimdi şu herif gelecek. Ona bir bakalım. Kendini güvende hissetsin de bundan sonra. Yalnız alan o tarafa verdi. Daha gelir mi bilmiyorum. Ve beni gördü mü acaba? Şu an avantaj onda. Ve ben çıkmak zorundayım. Hiçbir tane bile vuramadım ya. Bu aşama 4 mü? Oo, öldük. Hadi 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 çabuk, acelemiz var. Hadi insanlar bize bakıyor hadi. Hadi oğlum. Hadi gaza öleceksin hadi. Gaza ölme haydi. Yok abi, senin savaşasın yok. Seni bırakır mıyım ben gaza ya? Seni ben gaza bırakır mıyım? Bir yılana denk gelmeyeyim de başka bir şey istemiyorum. Buraya kadar atlattık. Drop'u çok iyi bir yere attı. Öyle bir ortalık yere attı ki. Tepedeki adam zamanında sıkmıştık, şimdi sıra onda. Drop'a doğru çıkacağım ama mantıklı bir iş olmayacak.
Lan. Sis çekseydim adamda neydi ya? <clears throat> Bir tane daha yese ölecek ya. Aha. Başka yerden yedik. Abi alanı müthiş aldım. Şuraya hemen bir müdahale etmem lazım. Olay soğumadan o da karşıda. Ve avuk var elinde. Bunu alana yaklaştırmamam lazım. Nereden gelecek? Avantajlıyım. HS de yedi. Hadi bakalım. Onun hamlesi çok önemli. Büyük ihtimal şu taşa geçmek olacak. Abi benim sisim misim hiçbir şeyim yok mu ya? Şöyle daha... Oo, kötü oldu.
Ama sonunda seni aldım. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi çok kirli bir maç olmadı ama daha çok stratejik ve galibiyete yönelik bir oyun oldu. Umarım siz de keyif alabilmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.